Übey bin Ka'b radıyallahu anh'ın vakasıdır bu. Onu yaşayan o zattır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona namaz öncesinde soruyor. Diyor ki Ka'b, Kur'an'daki en büyük surenin hangisi olduğunu bilir misin? Namaza durduk diyor. Namazdan sonrasında dedim ki diyor ya Resulallah, bana namaz öncesinde bir şey sormuştunuz. Evet diyor ey Ubey, sen diyor o diyor surenin hangisi olduğunu diyor bilir misin diyor. Evet diyor Efendimiz'e diyor dedim ki diyor evet diyor ya Resulallah. O diyor sure 7 tekrar edilen Fatiha-i Şerife'dir dedim diyor. Ve diyor elini göğsüme diyor değdirdi. Dedi ki ilim sana mübarek olsun ey Ka'b. Fatiha-i Şerife'nin büyüklüğüyle alakalı efendim beyan edilen bir nedir o? Hadis-i şeriftir. Evet. Ubey bin Ka'b dediğimiz zat Allah Resulü'nün Kur'an'ı 3 Abdullah'tan öğrenin dediği 3 kişiden birisidir. Bakın sahabe, yüz binlerce sahabe var. Yüz binlerce sahabede Kur'an'ın diyor ilimlerini 3 Abdullah'tan öğrenin diye özellikle belirtmiş. Ka'b dediğimiz zattır. Medinelidir. Zaten bizim şu an kıraat-ı tayyibe dediğimiz kıraat, Türklerin geliştirdiği kıraat tarzı. Rahmetli merhum işte İsmail Biçer Hoca Efendi gibi şahısların, Abdurrahman Gürses Hoca Efendi gibi rahmetli şahısların, yani şu an Türkiye'deki bizim kurraların, hafızı kelamların okumuş olduğu kıraat-ı tayyibe dediğimiz kıraatın kökeninde silsile olarak değindiği rivayet silsilesinin başında işte ta Ubey bin Ka'b radıyallahu anh'ın okuyuşu yatar. Bir lehçe ile. Asım kıraatı, yani şu an mushaflarımız bizim bakın İmam Asım'ın kıraatına göre dizayn edilmiştir. İmam Asım'ın işte bir vecih ile İbn Mesud'dan, diğer bir vecih ile, yani vecihteki kastımız kanal ile, diğer bir kanal ile de Ubey bin Ka'b'dan bu ilmi tahsil ettiğini ne yapıyoruz biz? Silsile yoluyla biliyoruz. Onun için işte İmam Asım'ın kıraatı ve mushafı bu beldelerde hakim olduğundan dolayı bizim de kıraat-ı tayyibe dediğimiz Osmanlı İmparatorluğu'nda 14. yüzyılda geliştirilen kıraat-ı tayyibe efendim kıraatının okunuş tarzı kökende işte sahabeden, Allah Resulü'nün işte o üç büyük Abdullah diye zikretmiş olduğu Abdullah'lardan ikisine dayanıyor. Abdullah bin Mesud ve Ubey bin Ka'b. Tamam. Tamam mı? Hafız.
Asr suresi Mekke'de inmiştir. 3 ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra yemin olsun ki iman edip salih amel işleyen, birbirlerine hakkı öğütleyen.
Öyle bak, oradaki gibi okuma işte. Asra andolsun ki innel insane lefî husr. İnsanların hepsi hüsrandadır.
İstisnayı sona düşeceğiz. İllellezine ancak şunlar hariç. Kimler hariç? İllellezine amenu ve amilussalihat. İman eden ve salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna. Bir tek bunlar helak olanların arasında değildir. Helak olacak olan insanlığın içerisinden kurtulacak olan zümreler kimlermiş? Bunlarmış. Asır biliyorsunuz aslı itibariyle her ne kadar zaman diye mana vermiş olsak da bu zaman dehir gibi kullandığımız bir zaman değildir asır. Asır belli bir vakit aralığındaki zamanı kasteder. Mesela öğle ile ya akşamın arasında bir ikindi vakti. Öğle ile akşamın arasını kastettiği gibi bu bir vakit aralığıdır. O aralığı kastettiği gibi asır. Aynı şekilde 100 yıl, 200 yıllık gibi mesela bir zaman aralıklarında ne yapar? Kasteder. Bu sure-i celle'deki bizler hikmetlerinden anlıyoruz ki bütün insanlar hüsrandadır ayet-i kerimesi zaten ilmi cifirsel olarak da remzen ve manen Birinci Dünya Harbi'ne işaret eder. Peşinden kopan İkinci Dünya Harbi'ne işaret eder ki ayetler aslında böyle bir büyük vakayı anlatır. Bütün insanlar hüsrandadır, perişandır derken bu ilginç şeylere vurgu yapmıştır. O sırları içinde barındırır. Ondan da işte bu hikmeti gördüğümüzden dolayı da ne diyoruz? Diyoruz ki buradaki asır, o zaman aralığındaki kasıt demek ki ahir zaman diye nitelendirdiğimiz son kıyametin kopacağı zamana kadarki son 100 yıl, 200 yıllık bir zaman. Aslında Allah-u Teala son 200 yılına dünyanın yeminle başlıyor. Bu surede anlatılan kısa 3 ayet olmasına rağmen bakın Kur'an-ı Kerim'in en kapsamlı surelerindendir. İçerik olarak en kapsamlı bak. Hatta İmam-ı Şafii bunu insanlar anlasınlar diye İmam-ı Şafii'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki eğer diyor Allah Asr suresinden diyor başka diyor bir sure diyor indirmemiş olsaydı yine de diyor yeterli olurdu. Her şeyi anlatmak için. O kadar kapsamlı bak 3 ayet diyorsunuz. Şimdi ben bunun tefsirine girmeyeceğim. Şimdi zaman ve dehir kavramlarının arasından şimdi bundan normalde başlamak lazım aslı itibariyle. Ama çok fazla ne yapacak? Zamanımızı alacağı için yüzeysel geçiyorum. İnnel insane lefî husr. Bütün insanlar hüsrandadır. Çünkü son 200 yıl fitne-i ahir zaman dediğimiz fitnelerin ayyuka çıktığı dönemlerdir. Bakın her türlü fitneleri yaşıyor dünya. Sel felaketleri, depremler, gerek arizi gerek semavi afetler, salgınlar, virüsler, öyle mi? Bir sürü hüsran. İşte bunların her birisi bu hüsran cümlesinin içerisinde ne yapıyoruz? Bizler değerlendiriyoruz. Ne diyor? Diyor ki işte bu insanların hüsran olduğu dönemlerde hüsran olmayacak olanlar, hiçbir şekilde yani kaybedecek bir şey olmayanlar ise kimler? İstisna düşmüş. İman ehli olanlar. Öyle ya, iman ehlinin kaybedecek hiçbir şeyi yok.
Öyle mi? Salgın olsa ne olur, virüs olsa ne olur, deprem olsa ne olur, sel olsa ne olur, afet olsa ne olur? İman ehli olduktan sonra onların her birisi senin ahiret makamını artırıcı hususiyetlerdir. Deprem olur, misal iman ehlidirsin, deprem olur, şehadet makamında ölür gidersin. İman ehli olduğun için. Sel vurur, selde boğulursun. İman ehli olduğun için şehadet makamında ölmüş olursun. Yüce bir makamda. İman ehlinin hiçbir şekilde bak kaybedecek bir şeyi yok. Aslı itibariyle. Ama günümüz üst akıl dediğimiz akıllar, günümüz üst akıl dediğimiz kitleler, küresel çeteler insanlara bak pandemi adı üzerinde korku ve paniği öyle bir aşıladılar ki Müslüman alemi dahi panik atak yaşar hale geldi. Evham yaşıyor, vesvese yaşıyor. Ya Müslüman insan, Allah'a güvenen insan, Allah'a iman ettiğini söyleyen bir insan korku yaşamaz. Korkmaz ya. Çünkü bilir ki Tevbe suresi 51. ayette ne diyordu? Allah bize ne yazmışsa bizim başımıza muhakkak ki bu gelir. Bundan ötesi yok. Bitmiştir. Yazık ki bizler maalesef bu algılara öyle bir kapıldık ki görsellerin etkileriyle, TV ve yayınların etkileriyle, net ağların etkileriyle imani dejenerasyonlar yaşamaya başladık. Ufacık bir panik yaşıyoruz, kalp çarpıntısı yaşıyoruz. Hastaneye nasıl koşacağımızı şaşırıyoruz. Sanki ne oldu? Lan zaten öleceğiz be. Hem diyoruz ölüm hak, hem ölümün küçük kapısı aralandığı zaman da paniklemeye başlıyoruz. Olacak iş mi şimdi bu ya? İmani tavra ters düşen tavırlar bunlar. Aslı itibariyle baktığınız zaman. Ama Allah-u Teala imanlarımıza kuvvet versin. İşte Sure-i Zelzele'de de ne anlatıyor? İman ehli olanlar diyor. Zaten abimin dediği gibi mesele iman etmekte. Hakikaten de mesele iman etmekte. Allah gerçek hakiki imanı zaten nasip etsin. Çünkü gerçek hakiki iman karşısında bakın cehennem ateşleri dahi sükût eder. Yakamaz. Söner, söner. Gerçek imanın nurunun karşısında ne dünya musibetleri mani olabilir bu insana, ne ahiret ateşleri yakabilir. Bunu Rabbimiz beyan etmiş Kur'an-ı Azimüşşan'da. Korkmayın diyor. İnanıyorsanız, gerçek anlamda iman ehliyseniz en üstünsünüz diyor. Çünkü iman aşırı derece bir Allah'a güveni ve Allah'a güvenle beraber kainata kafa tutma dediğimiz eylemi sergilemeye götüren bir cesarettir. Öyle bir cesaret verir insana.
Peygamberlerin bakın hayatı ortada. Daha evvel defalarca anlattım mesela. İbrahim Peygamber'in örnekle anlatmıştım. Düşünsenize, Akatlar denilen bir medeniyet. O dönemde bütün yaşamış olduğu belde Mezopotamya toprakları, yani sizin şu an bulunduğunuz bu ülkenizin toprakları tamamen putperest. Bir tane insan var, bir tane, bir tane. Milyonlarca putperest olan bir ülkede bir tane insan çıkıyor, putları alaşağı ediyor. Diyor ki Allah'a diyor iman edin. Bir kişi, bir kişi milyonlara kafa tutuyor. Bu normal <laughs> bir şey değil bakın. Empati yaparak okuyun gençler peygamberlerin hayatını. Bunlar normal tavırlar değil. Aklı başında tabiri caizse şimdi baktığımız zaman aklı başında olan bir adam milyonların hem de o zamanki devletine kafa tutabilir mi ya? İşte iman varsa imkan vardır. İman varsa kafa tutabilir. Niye? Cesareti çünkü o kitleleri, o milyonları ve o devletlerin dahi üzerinde olan hakim-i mutlaktan alıyor o insan cesareti. Ona güvenmiş. Her şeyin sahibine iman etmiş. Mesele burası. İşte Allah Azze ve Celle de burada özellikle bunu vurguluyor. Bunu iyi fehmedelim diye. İman her şeyin başında geliyor. İllellezine amenu ve amilussalihat. İman edecek. Ha yalın bir iman mı? Hayır. Hemen akabinde de bak bunu iyi anlayalım diye ne diyor? Dilde iman yapmayalım. Yani dilde evet Müslümanım ya. Yaşantı Müslüman mısın? Müslüman alametiniz sende zuhur ediyor mu? Burası önemli. Yani diğer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer tabiriyle söyleyecek olursak, bir Müslüman girmiş olduğu bir mecliste meclistekilerini anında kendine çevirendir. Kendi oradakilere uyan değildir diyor bak. Müthiş bir şey. Eğer bir mecliste bir topluluğun arasına girdiğiniz zaman orada sohbet değişiyorsa, konu bir anda dini meselelere dönüyorsa, bu hadisin anlatmış olduğu ihbardan dolayı sevinebilirsiniz. Evet, siz Müslümansınız. Çünkü böyle bir alameti var Müslümanın. Girdiği yerde anında bütün dikkatler o insanın üzerinden toplanır. Ortam değişir yani. Müslümanın en bariz alametlerinden biri aslında. Anlatabildim mi? Ha, işte bunun yaşanabilmesi amellerle, o iman ettiğimiz zata yapacağımız ibadet ve taatlerle gelişiyor. Bu nur öyle gelişiyor. İşte kurudan kuruya iman da, yani dille iman da yeterli olmadığını anlamamız için ne demiş? Amenu ve amilus salihat. Salih ameller, hayırlı işler yapacaksınız. Ha salih amel derken tabii namaz kıl demiyor bak. Neden? Dikkat edin bakın, salih ameller her dönem gizlidir. Salih amel, yani şu ibadet salih ameldir hiç kimse diyememiştir bugüne kadar. Hiçbir alim, ulema. Neden? Çünkü gizlidir. Aynen bak Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın içerisinde saklandığı gibi. Neden? Aslında biz anlıyoruz ki Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da bahsetmiş olduğu 1000 tane emir, 1000 tane de nehi dediğimiz toplam 2000 tane ibadetin teşvik etmek için bunu saklamış. Hangisini yaparsa. Yani şahıs namaz kılmıyor atıyorum olabilir ama bir bakıyorsun aşırı derece cömert. Neyi var neyi yok sarf ediyor Allah yolunda. O özelliğiyle kazanacak bak işte o da mağfireti. Anlatabildim mi? Bazı şeyleri birbirine karıştırmamak lazım. Bir bakıyorsun şahıs atıyorum alkolik. Alkolik yani. Alkolüyü beğenmiyor. Beğenmeyen şahıs namaz ehli. Alkolüyü beğenmiyor alkolik olduğundan dolayı. Namaz ehli olan gidiyor faiz yiyor. O alkolik olan faiz yemiyor. Bak. İyi de baktığın zaman aslında aynı durumdasınız. Ne farkınız var? Haramın bir büyüğünü sen yapmışsın, bir büyüğünü de o işliyor. Ne farkı var? Birbirini kınama hakkın yok işte. Sen de kusurlusun, o da kusurlu. Aslında. Bunun gibi yani. Düşündüğünüz zaman aslında ortada bu tarz mesela şeylere fırsat verebilecek, fitnelere fırsat verebilecek durumlar söz konusu değil. Hepimiz kusurluyuz çünkü. Kimse dört dörtlük değil. İşin kötüsü dört üçlük bile değiliz. Dört ikiye razıyız. Anlatabildim mi? İşte Allah-u Teala da bu amel ehlini vurguluyor. Diyor ki yani imanı güzelleştiren şey de nedir? O ameldir. Salih ameldir. Yani içten samimiyetle yapacağınız her şey. Nedir bunun tarifi? Öyle ya, yani içten yapacağımız şeyin tarifi ne? Bunu daha iyi anlayabilelim diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın hadisinin bir tanesinde ne diyor? Diyor ki iman 70 küsür diyor şubedir. Bunun diyor en düşüğü birincisi İhlas ile diyor insanlara zarar veren bir şey diyor yoldan diyor men etmektir, temizlemektir. Hizmet yani. En üstü kelime-i tevhiddir. İşte en üste çıkabilmek için bak bu emri ilahiler var. Her birisi. Yelpaze geniş. Yani bu 2000 tane ibadet dediğimiz emirler boşuna emredilmemiş. Allah Teala o kadar bir merhamet sergilemiş ki aslında. Atıyorum işte namazı kılmıyordur adam ama dediğim gibi güzel başka ahlakı vardır veya diğer emri ilahileri yerine getiriyordur. Oradan bak kazanacak. Öbürü namazını kılıyordur, öbürlerini ihmal ediyordur, öbürü namazından kazanacak. Bir şekilde hangisi hangi ibadete yönelmiş, hangisi hangi nehiden kaçınmışsa o vasıflarıyla ne yapılacak? Yargılanacak ve mağfiret edilecek. Çünkü o 2000 tane emri ilahiyi topyekün yaşayabilmemiz zaten mümkün değil. Biz peygamber değiliz. Anlatabildim mi? O peygambere özgü bir durum. İşin özü.
Ama işte biz anlıyoruz ki bu kadar emri ilahi emretmesinin en büyük sebebi bu. Hangi kulum hangisini yaparsa mağfirete mazhar olsun diye aslında. Onun için ölçüleriniz, insanlarla diyaloglarda ölçüleriniz namaz olmasın. Çok büyük hata sergilemiş olursunuz. Nice namaz kılıp da karaktersizlik sergileyen insanlar var. Şahsiyetsizler var. Anlatabildim mi? Ölçü namaz değildir. Ölçü imandır, iman. Her zaman için imandır bak. Amel değil. Bak ayette bile ilk önce imanı söylüyor. Ondan sonra ameli salih diyor. Mesele budur. Evet, ondan sonra ne diyor? Ve diyor sıkıntı anlarında birbirlerine diyor hakkı ve sabrı diyor tavsiye edenler diyor. Kısa kesiyorum. Hak ve sabır dediğimiz ayet-i kerimelerde de aslında şu sır ve hikmet saklıdır ki 2070 yılından sonrasında, 2080 yılından sonrasında yeryüzünde yaşayacak olan ümmeti Muhammed'in durumunu anlatan ayetlerdir bunlar. O dönemde yaşayacak olan ümmeti Muhammed'e Allah yardım etsin. 2080'den sonrasında yeryüzünde yaşayacak Müslümanların durumlarını anlatıyor. Çünkü o dönemlerde artık İslam tamamen kaybolma derecesine gelecek ve ibadet ehli olanlar gizli gizli ibadetlerini yapacaklar. Çünkü yeryüzüne kafirler, küfür tekrar galebe çalacak. İşte oradaki o Müslümanların hallerini anlatıyor, çekecekleri eziyetleri anlatıyor. Ve onların ibadetlerle değil bak, birbirlerine hakkı, o çektikleri zulümler karşısında yine de direnmeyi, hakkı ve sabrı birbirlerine tavsiye eden ve sadece bu iki tevhidi eylemi sergileyen insanların bile kurtulacağının bir vaadi vardır. O amelleriyle, o dik duruşlarıyla bile ne yapacaklar onlar? Amelsiz olmalarına rağmen kurtulacaklar. Bunların birçok böyle sır ve hikmetleri var aslında. Gönül istiyor ki şimdi bunu günlerce anlatayım. Ama kafanızı fazla şişirmeyin. Mübarek günlerdeyiz. Çok böyle ilginç hikmetler var. Ama en çok bakmış olduğu dönem dediğim gibi hak ve sabır. Birbirlerine hakkı, yani küfrün galebe çalacağı dönemlerde Müslümanlar birbirlerine hakkı tavsiye edecekler. Efendim ve öyle çileler yaşamaya başlayacaklar ki o çile dönemlerinde de işte birbirlerine sabrı tavsiye edecekler. Diyecekler ki Efendimiz ve Kur'an bize zaten bugünlerden haber vermişti. Sabredin. Bu dünyanın sonu inşallah nedir? Ahirettir. Ahirette de cennet yurdudur. Diye. Allah Teala imanlarımızın nurunu artırsın. İmanlarımızın nurunu da ameli salihlerle süslesin inşallah. Temiz, pak bir şekilde almış olduğumuz Rabbimizden emaneti, ruhumuzu yine vakti geldiğinde temiz ve pak bir şekilde sahibine teslim etmeyi de hepimize nasip etsin.